Teknolojik Adam TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda makro programı ile mouse'lar nasıl ayarlanır? Bunu Rampage'in SMX R44 mouse ile göstereceğim. Hemen gösterelim nasıl olduğunu. Hemen yeni bir sekme açıyoruz. Buradan ben önceden girmiştim. Rampage Gaming diyoruz. Rampage Gaming sayfasına giriyoruz. Şimdi ben makro programıyla Rampage mouse'lardan nasıl yapılır onu göstereceğim. Buradan ürünler seçiyoruz. Oyun mouse'larına giriyoruz. Buradan hemen aşağı iniyoruz. Mouse'umuzu bulacağız. Bakın şu mavi olan Rampage SMX R44. Hemen tıklıyoruz. Buradan destek diyoruz. Buraya mouse'umuzu giriyoruz. SMX R44. Hemen çıktı mouse'umuz. Evet, SMX R44 makrolu siyah 6400 dpi LED'li mouse. Makro programı diyor. Bunu indiriyorsunuz. Ben de zaten var, programı indirdim. Buradan programı indirdikten sonra hemen hızlıca masa üstüne kaydoluyor. Sonra programa giriş yapalım. Tek tıkla kısaca girebiliyorsunuz hemen. Şimdi buraya bir evet doldu. Tamam. Şu anda programımızdan mouse'umuzu istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Burada offline mode, Office mode, Game mode. Office mode'da mesela ben CTRL V ve CTRL C'yi 4 ile 5'e atadım. Videolarımızı montajlarken hemen kısaca buradan tıklayarak yapıyorum. Siz de bu tür şeyler kullanırsınız. Game modunda da hangi oyunda hangi tuşların mesela 4'ün ve 5'in klavyede hangi tuşa denk gelmesini istiyorsanız bunu ayarlayabilirsiniz. Hepsini göstereceğiz. Şimdi Advanced'a tıklıyoruz. Buradan 800 DPI'de hangi renk yoğunluğunda olsun? 1600'de hangi renk yoğunluğu? Şu anda ben 2400 DPI'de kullanıyorum. Mavi renkte olacak. 3200'de, 4800'de, 6400'de hangi renkte olsun, yoğunluğunda olsun bunu seçebiliyorsunuz. Buradan speed hızlarını seçebiliyorsunuz. 125 Hz, 250 Hz, 500 Hz, 1000 Hz mouse'un hertzini seçebiliyorsunuz. Ben 1000'de kullanıyorum. Buradan light moduna diyoruz. Şimdi buradan hızını ayarlayabiliyoruz. DPI modu, Colorful Light, Rainbow, Full Light, Waltz, Four Seasons ve kapatabiliyoruz. Buradan da rengin full ve hafif ne kadar belirgin olacağını seçiyoruz. Şimdi bunları sırayla size göstereceğim. Şu anda mouse'umuz DPI modunda. Hangi DPI seçerseniz o DPI atadığınız renk çalışır. Şimdi Colorful Light'a geçiyoruz. Tüm renkler yanıyor burada.
Geçiş yapıyor. Rainbow diyoruz. Rainbow'un efekti böyle. Full light diyoruz. Gördüğünüz üzere bir kendi çevresinde bir efekt oluşturuyor. Waltz diyoruz. Waltz'ta mouse'un her bölümünde yanma sönme şekilleri var. Four Season diyoruz. Yine kendine değişik bir animasyon. Off modunda zaten kapalı. Ben Colorful Light'ta kullanıyorum. O yüzden Colorful Light diyorum. Şimdi full ve half dedik. Half'a tıkladığımızda rengin gücü düşüyor. Şu ışığın şiddeti düşüyor. Full dediğimizde yeri artıyor. Bunları gösterdikten sonra tuş atamaya geleceğiz. Şimdi hangi tuşa ne atamak istiyorum? Mesela ben de o 4'te CTRL V var. Hemen tıklıyorum buna. Şimdi standart mouse key dediğimizde burada mouse'un ilk geldiğinde atadığı standart özellikler var. Special dediğinizde yine kendi verdikleri LED modu mu olsun, işte buradan LED switch mi olsun, komple kapalı mı olsun gibi. Media dediğinizde işte durdurma, devam etme, bir sonraki müziğe geçme, ses kısma, ses açma gibi mouse üzerinden yapabilirsiniz. Biz buradan user'a gireceğiz. Şimdi ben buna CTRL mi, Shift'le mi, Alt'la mı, Win hangisiyle bir oluşturacağınızı onu seçiyorsunuz. Ben CTRL diyorum. Sonra kopyalama tuşuna CTRL C'dir. Tamam. CTRL C oldu. CTRL istersek bunu hangisiyle oluşturacaksak CTRL V diyorum. Tamam. Mesela buna da Alt Delete diyeceğim. Confirm dediğimde oluyor. Buradan istediğiniz hepsini teker teker değiştirebilirsiniz. Office modunda böyle kullanırsınız. Game moduna girersiniz. Buradan değiştirirsiniz. Mesela işte CSGO oynuyorsun. 4'e silah almayı hemen B ata. Buraya gel. B tuşu de. Hop bitti. İstediğini atayabilirsin bu şekilde. Sonra Office modunu seçersin. Save profile dersin. Çıkarsın. Burayı gösterdik. Burayı da gösterdik. Rampage mouse'lar da böyle arkadaşlar. Videoda izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler.